Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bir süredir keyifler pek yerinde değil, değil mi? Evet, ekranda veya takip ettiğimiz medyada duyduğumuz haberlerle epey canımız sıkıldı. Her ne kadar kendi branşım olmasa da ne hukuki, ne adli, ne e, siyasi açıdan ya da ne de kriminal açıdan e, bu konulara girmeyeceğim ama kendi branşım olan astrolojik açıdan bir de bu konuları irdelemek, yorumlamak istedim sizinle. Videonun başında kısa olarak bu konudan bahsedeceğim. Daha sonrasında da burç yorumlarınıza detaylı bir şekilde bu hafta alacağı etkilere tek tek değineceğim. Eğer e, giriş kısmını dinlemek istemiyorsanız direkt kendi burcunuza ait olan yorum kısmına, dakikalarına da ilerletebilirsiniz. Evet, dedik ki bir süredir aile, anne, baba e, ya da çocuklar, kız çocukları ya da kadınlarla ilgili olan olumsuz haberleri sıkça duymaya başladık. Can sıkıcı haberler, şok haberler, ne yapacağımızı, e, nasıl bir yorum yapacağımızı anlayamadığımız haberler, akıl almaz, adeta bizi, tüylerimizi ürperten haberler duymaya başladık. Kız çocuklarına yapılan tacizler, kız çocuklarının ölümü, hem de e, çok olumsuz bir şekilde ölümleri bizleri çok üzdü. Annelerle ilgili konular, aile içi şiddet konuları, aynı zamanda kadınlarla ilgili konuların haberlerin de yoğun bir şekilde işlendiğini ve detaylı bir şekilde anlatıldığını gördük. Ölümün, şiddetin gündemde olduğunu gördük. Sadece çocuklarla ilgili değil, annelerle ilgili, ailevi konular, ebeveyn olmakla ilgili gündemleri de yoğun yaşadık. Sadece kadın olmak, kadınlara ait zulümleri duymadık. Kadınlarla ilgili liderlik savaşlarını ya da şehit haberlerini de maalesef duyduk. Burada sadece ülkemiz açısından bahsetmiyoruz. Tüm dünyanın aldığı bir etkiden bahsediyoruz. O zaman göksel bir etkiden de bahsetmemiz gerekiyor. Ben burada astrolojik açıdan, kendi branşımı ilgilendiren açıdan haritalarla birlikte, yani sizin önünüze görsel e, ibareler sunarak, görsel haritalar sunarak neyin neden daha çok yaşandığını, neden bu kadar çok duyuyoruz bu konuları, neden daha çok işlemeye başladık? Evet, her zaman vardı. Her zaman bu konularda e, duyuyoruz, e, istemesek de maalesef bu konuları yaşıyoruz ama Neden üst üste geldi ve neden bu kadar olumsuz, bilemediğimiz, işin içinden çıkamadığımız, daha şeytani, daha olumsuz etkilerdeki haberleri duyuyoruz? İşte bunlarla ilgili küçük bir açıklama yapmak, küçük bir astrolojik açıdan bunun ifadesini size sunmak istedim. Astrolojiye hakim olan bireyler varsa aramızda onlar biraz daha net anlayacaktır. Hiç bilmeyen kişiler için de elimden geldiğince en e, saf haliyle, en anlaşılabilir haliyle anlatmaya çalışacağım. Gezegenlerin her birinin bizler için birer anlamı vardır. Mars şu anda Türkiye haritasında Yengeç burcunda, yani yükseleninde, yani birinci evinde Türkiye haritasının. Ve Mars'ın birinci eve girmesiyle birlikte Türkiye'nin alacağı etkiler de yoğun bir şekilde tabii ki artacak. Mars nedir? Bunu anlatmadan önce Türkiye'nin yükselen burcunun yengeç olduğundan bahsetmek istiyorum. Yani birinci evi yengeç. Yengeç anneliği, şefkati, daha çok doğurganlığı, rahimi, çocuklarla ilgili konuları aslında astrolojide anlatır. Duygusallığı ifade eder ve ayın yöneticisidir. Ay burada ev, aile, anne, baba, yuva, bağlılık, duygusallık konularını ve en önemlisi de güveni anlatır. Normal şartlarda aslında aileye bağlı bir ülkeyiz. Atalarımıza, annemize, e, annenin verdiği kurallara, anne sevgisine, güvene, duygusallık olarak e, bizi doğuran kişilere büyük bir sadakat ve bağlılığımız vardır. Ama Mars Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte Eylül ayından itibaren bunu yoğun bir şekilde yaşamaya başladık. Şimdi öncesinde Mars İkizler burcundayken olumsuz etkiler duymaya zaten başlamıştık. Olumsuz haberler almak, hiç duymak istemediğimiz haberleri işitmekle ilgili etkiler başlamışken Yengeç burcuna geçişiyle birlikte, yani Mars Yengeç'te artık Eylül ayından itibaren Mars'ta şiddeti, nefreti, öfkeyi, savaşı, yerine göre de ölümleri ifade eder. Şimdi hepsini birleştirelim isterseniz. Burada şiddet aile içi, anne, anne olmak, çocuk, doğum, bebek, kız çocukları, rahim, burada dördüncü ev, ay ve tabii ki yengeç, kız çocuklarını, kadınları da ifade edecektir. E burada Mars'ın etkisiyle Bu konularda daha büyük öfkeleri, nefreti, savaşı, e, ve tabii ki ölüm haberlerini de duymaya başladık. E, bu kadar çok olması bir tek gezegenin geçişiyle mi oldu? Hayır. Yanında bir de Jüpiter var. Jüpiter de nerede olursa o konuları büyüten, adeta büyüteç görevi gören bir gezegendir ki o çok etkili, e, yakın temasta oluşuyla birlikte konuları daha da büyüttü. Yetmezmiş gibi yine aynı alanda olan Hades'in de, yani Hades şeytancıl, şeytani, kirlenmiş, bozuk, bulanık, e, normalin dışında davranışlar, şeytani planlar, tutumlar ve davranışları ifade eden etkileri de yoğun bir şekilde neydi? Jüpiter büyüten yoğun bir ölüm haberleri, yoğun olumsuz etkileri, kız çocuklar, bebekler, kadınlar, anne ile ilgili bu tür etkileri de yoğun bir şekilde yaşamamıza neden olduğunu düşünüyorum. Burada Plüton etkisi nedir diye soracak olursak tabii ki buradaki açısal etkileriyle birlikte annelerle, çocuklarla ilgili konular, zulümler, kadınlara yapılan e, zulüm ve kötülük haberleri, şeytani planlar, şeytani davranışlar, neyin neden olduğunu anlayamadığımız, sorguladığımız, işin içinden çıkamadığımız bu konularda artık köklü değişimler yapılacağını gösteriyor. Yani devrim niteliğinde artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı köklü kurallar, kanunlar oluşabileceğini, koyulabileceğini gösteriyor aslında. Yani büyük bir değişim başlıyor bu konularda. Peki Türkiye haritasının birinci evi yükseleninde oluyorsa sadece Türkiye'yi mi ilgilendiriyor? Hayır, sadece Türkiye'yi ilgilendirmiyor. Türkiye sadece daha büyük bir etkiyle bunu yaşıyor. Bu süreci yaşıyor anlamında söylüyorum. Tabii ki tüm dünyada bu etki var. Olumlu veya olumsuz etkide bir dönüşüm var. Bir taraftan kadın liderlerin savaşı, kadın liderlerin ölümü veya savaşlarda çocukların e, vefat haberleri, diğer yandan aile ve aile olmakla ilgili, anne olmakla ilgili birçok konuda yine dünya da bu konularda bir savaş içerisinde, bir mücadele içerisinde olduğunu ve e, bunu da yoğun bir şekilde yaşadığını aslında görebiliriz. Türkiye haritasının bu Mars'ın geçişi ne zaman son bulacak? dört Kasım'da artık Aslan Burcu'na geçecek ve bu konulardaki duyacağımız haberler, belki bazı kanunların çıkması, artık bazı şeylerin oturması, netleşmesiyle ilgili durumları da dört Kasım'dan itibaren duymaya başlayacağımızı söyleyebilirim. Mars'ın tam bu olumsuz birleşimin etkisinin karşısında Cupido var. Cupido yuva, huzur demektir. Yani birinci ev aslında yuva, huzur, aile ve köklü o aile e, mefhumunu, aile konularını güçlü tutmamız gerektiğini, e, bir an önce bu konuların da çözüme kavuşması gerektiğini gösteriyor. Evet, ben kendi açımdan, yani astrolojik açıdan göksel etkileri göstererek biraz anlatmaya çalıştım. E, hepimizi derinden üzdü. E, bir daha yaşanmamasını, ne çocukların, ne kadınların, ne aile içi birbirini üzecek olayların asla yaşanmamasını, hiçbir bireyin, ne kadın ne erkek, hiçbir şekilde ne yaşlı ne çocuk, hiç kimsenin üzülmeyeceği, daha birbirimize bağlı bir toplum olmayı diliyorum, gönülden istiyorum. Şöyle düşünenler olabilir belki, hem bu konulardan bahsettiniz hem de şimdi burç yorumlarına geçeceksiniz diye düşünebilirsiniz. Burada astrolojik açıdan özellikle vurgulamak istiyorum. E, alacağı Mars'ın etkilerinin ne kadar sert olduğunu anlayıp e, şimdi bahsedeceğim bireyselde Mars hangi alanlara denk geldiğini e, ve bu konularda biraz daha dikkatli olmamız gerektiğini, Mars'ın ne kadar güçlü çalıştığını anlayabilmemiz açısından her ikisini de birlikte paylaşmak istedim. Çünkü e, biraz sonra paylaşımımda Mars'ın hangi evinizde ve hangi etkide olduğunu net bir şekilde anlatarak bu konularda biraz daha dikkatli olmanız gerektiğini vurgulamaya çalışacağım. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, hepinize merhabalar. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftasında, evet bu hafta iki önemli gezegen transitimiz var. Venüs ve Merkür artık burç değiştirecek. Venüs iyicil etkilerdedir, benefik etkilerdedir, olumlu e, etkileriyle bilinir. Burada tabii ki aşkı, sevgiyi, bakımı, e, kazancı, keyfi, huzuru ifade eder. Daha mutlu olmayı ifade eder. yirmi üç Eylül'den itibaren artık Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Yani on birinci ev alanlarınızda olacak Venüs. on birinci ev dediğimiz alanlar daha çok sosyalleşmek, sosyal alan, e, belki sosyal çevrenizdeki arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, daha çok dışarıya çıkmak, görüşmek, daha çevrenizi genişletmek, yeni dernekler, kulüpler veya arkadaşlıklar içerisinde olmayla ilgili etkiler de sizi mutlu edecek, keyiflendirecek e, enerjilerde olacak. Bu haftadan itibaren aynı zamanda on birinci ev kariyer gelirleri ve bunu kullanılmasıyla ilgili alanlarda da olumlu enerjilerde çalışacak. Belki kariyer gelirleriniz yeterli gelmiyor veya belki e, artmasını istiyorsunuz, belki işte çalışmıyorsunuz ama yeni bir işe gireceksiniz veya çalışmıyorsanız da belki de bir işe girme durumu söz konusu olacak. Yani kariyerden, işten, iş hayatından gelirleri ifade eder on birinci ev.
Hiç beklemediğiniz bir cevap gelebilir. Belki bir yere başvuru yapmışsınızdır, artık ümidi kesmiş olabilirsiniz. Belki olumlu dönüşler de gelebilir. Yine bu haftadan itibaren Merkür de Terazi burcuna geçiş yapacak. Zaten yirmi iki Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapmıştı. yirmi altı Eylül'den itibaren de Merkür Terazi burcuna geçecek. Yani onuncu evinizde hem Güneş hem Merkür olacak. Burada Güneş farkındalığı, gücü ifade eder. Merkür de iletişimler veya imzalanacak evraklar, resmi konuları ifade eder. Yine bazı konularda bilgi almayı ifade eder. onuncu ev dediğimiz kariyerinizi, işinizi, iş ortamınızı, gücünüzü, ayağa kalkmak, ün, ünlenmek, tanınmak, popüler olmak, saygınlık almak ile ilgili etkileri barındırır. onuncu ev burada gücü ifade eder. Zaten burada güneşin olmasıyla birlikte gücünüzün iş hayatınızda ve sosyal hayatınızda, sosyal çevrenizde gücünüzün artacağını, kendinizi daha iyi ifade edeceğinizi, bu konularda imzalanması, yapılması gereken bir durum varsa bunlara daha çok yönleneceğinizi gösteriyor. onuncu ev kariyer ve iş ve meslek hayatımızı ilgilendiriyorsa ve Merkür de buradaysa imzalanacak evrak varsa bu dönemde onlar imzalanabilir veya yeni bir başvuru yapılabilir, yeni bir işe girilebilir, bunlarla ilgili imzalar atılabilir. Yoğun bir tempo olacak ama Güneş de aynı alanlarda olduğu için kendi ışığınızı yansıtmak, kendi gücünüzü göstermek, beğenilmek, takdir edilmek gibi durumlar söz konusu olacak bu haftadan itibaren. Mars'tan bahsettik videonun ilk giriş kısmında. Mars'ın ne kadar güçlü çalıştığını, ne kadar etkin olduğunu örnekleriyle birlikte anlatmaya çalıştım. Mars burada Yengeç burcunda, yani tam karşı alanda yedinci evinizde olması sebebiyle evlilikle ilgili konularda Mars hareketlilik getirebilir, bir hareketlenme olabilir. Aynı zamanda Mars gerginlikler de demektir. Gergin iletişimler, birbirini anlamama, kırma, gergin, stresli durumlarda yaşatabilir. Bunu da çoğaltabilir. Burada Jüpiter'in olması sebebiyle Mars'ın yakın çevresinde, yakın etkileşiminde Mars'ın gücünü arttıracaktır. Yani burada gerginlikler, stres varsa evliliğiniz, iletişim kurduğunuz kişiler, çevrenizdeki kişilerle ilgili, ortak yol aldığınız insanlarla ilgili eğer bir gerginlik varsa bunu arttıracaktır. Eğer bir burada Mars aksiyonu, hareketliliği, daha enerjik olmayı gerektiren bir durum varsa bunu arttıracaktır. O yüzden gerginlikten uzak kalmak, karşınızdakilerle daha olumlu enerjilerde ve iletişimlerde olmaya çalışmak. Eğer ticaret yapıyorsak, bir ortaklık söz konusuysa veya iş hayatında ekip arkadaşlıklarıyla birlikte herhangi bir iş üzerinde ortak bir e, noktada ilerliyorsak orta yolu bulmak daha doğru olacak. Gerginliklerden uzak kalmak sizin lehinize olacaktır. Bunu da bu dönem içerisinde ne olur unutmayın. E, lütfen biraz daha sakin geçirmeye çalışın. Çünkü yedinci ev karşımızdakilerle iletişim kurduğumuz alanlardır.
E, bu hem ticari anlamdaki çevremiz hem duygusal anlamdaki aile çevremizi de barındırabilir. E, gerginliklerden uzak kalmak ve dört Kasım'da bu alandan ayrılacak Mars, dört Kasım'a kadar bu alanda sakin ilerlemek daha e, olumlu etki getirecektir sizlere. Bu haftadan itibaren iki olumlu gezegenin transitiyle birlikte olumlu enerjiler ve olumlu etkiler yaşamanızı diliyorum. Yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, hepinize merhabalar. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftasını değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Bu hafta iki önemli gezegen transiti olacak. yirmi üç Eylül'den itibaren Venüs artık Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Yani onuncu ev alanlarınızda Venüs olacak. Ki Venüs iyicil etkilerde, benefik etkilerde bir gezegendir. Olumlu enerjilerdedir. Kazancı, bereketi, keyfi, mutluluğu, huzuru, sevgiyi, iletişimleri ifade eder. onuncu evde ticaret, iş hayatı, mesleki hayat, kariyer ile ilgili konularda olumlu enerjiler bu haftadan itibaren başlayacağını gösteriyor. Diğer yandan yirmi iki Eylül'de Güneş artık Terazi burcuna geçiş yapmıştı. yirmi altı Eylül bu hafta yirmi altı Eylül'den itibaren de Merkür Terazi burcuna geçecek. Yani dokuzuncu evinizde hem Merkür hem Güneş olacak. dokuzuncu ev dediğimiz alanlar daha çok e, seyahatler, e, mesafelerle gittiğimiz alanları gösterir. Yurt dışı konularını gösterir. Şehir değiştirmek, e, yabancı ülkeler, yabancı menşeli şirketlerde çalışmak, E, hukuki konular, tanıtımlar, internetle ilgili e, konular, belki dijital platformları kullanmayla ilgili konular, hayat görüşünüzün değişmesi, e, bu anlamda güçlü etkiler dokuzuncu ev konularında yaşamaya başlayacağınızı gösteriyor. Diğer yandan e, yine aynı şekilde Mars'tan bahsettik. Videonun giriş kısmında Mars çok etkin çalışıyor, Jüpiter var, çok dikkatli olun, konular çok büyüyor dedik. Mars burada gücü, iradeyi, savaşı, mücadeleyi ifade ederken altıncı ev alanlarınızda dört Kasım'a kadar. Yani sağlıkla ilgili konularda vurmalara, çarpmalara, kırıklara, zedelenmelere dikkat etmeli. Hırçın davranışlar veya ani davranışlardan, sporları, sert sporlardan dikkatli olmalı, kaçınmalısınız. Bu dönemde altıncı ev gündelik yaşam, iş hayatı, gündelik düzenimizi de ifade eder. Aynı zamanda yeni bir düzene geçmek, yeni bir iş hayatında yeni bir işe başlamak, yeni iş kurmak veya iş yerinin değişmesi gibi etkiler getirebilir. Dünya düzenimiz, yaşam düzenimizin değişmesi, tabii ki bu işe girmek, evlenmek, yeni bir okula girmek gibi etkilerle olacaktır. Yepyeni bir yaşam düzeninin oluşması bu konuda bir hareketliliğin olacağını gösteriyor ama aynı zamanda gerginlikler, stres gibi durumlar da yaşatabilir. O yüzden çok dikkatli olmalıyız dört Kasım'a kadar.
Evet, yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, hepinize merhabalar. yirmi üç yirmi dokuz Eylül haftasını değerlendireceğiz. Bu hafta önemli iki gezegen transferimiz var. Bu transitle birlikte yirmi üç Eylül'den itibaren Venüs e, Akrep Burcu'na, yani dokuzuncu ev alanlarınıza e, hareket edecek. Burada seyrine devam edecek. E, Venüs burada iyicil etkilerdedir aslında, benefik etkilerdedir, olumlu enerjilerdedir. E, güzelliği, keyfi, kazancı, aşkı, huzuru, mutluluğu ifade eder. Daha enerjik kılır, kılacaktır sizi. dokuzuncu ev alanlarınızda olmasıyla birlikte e, seyahatler, yurt dışı konuları, yabancı şirketler, e, hayat görüşümüzün değişmesi, internet veya sosyal medyayı kullanmak, hukuki konular veya ihracat, ticaretle ilgili konularda olumlu, kazançlı, keyifli kılacak etkiler getirmeye başlayacak bu haftadan itibaren. Yine yirmi iki Eylül'de Güneş artık Terazi burcuna geçiş yapmıştı. Bu hafta yirmi altı Eylül'den itibaren de Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak. Yani sekizinci ev alanlarınıza bu haftadan itibaren Merkür yerleşmiş olacak. Güneş de orada zaten. sekizinci ev aslında krizli bir evdir. Borç, ödeme, cerrahi konular, stresli konular, streslerle baş edebilme, krizlerden çıkabilme ile ilgili etkileri gösterir. İşte burada güneşin olması demek kendi gücünüzü e, kullanabileceğiniz, borç, harç, ödeme, kredi e, ya da kredi kartı ile ilgili sorunları çözebileceğiniz gücü gösteriyor, enerjiyi gösteriyor. Burada daha başarılı olacağınızı gösteriyor. Merkür de iletişimleri, imzaları e, ya da görüşmeleri yapacağınızı, belki yapılandırma, belki e, finansal konularda e, yeni bir e, gündem oluşabileceğini gösteriyor. Diğer yandan sekizinci ev cerrahi konular bekleyen, e, hastane tedavi bekleyen bireyler varsa bunlarla ilgili görüşmeler yapılacağını ve şifa ile ilgili etkiler geleceğini gösteriyor. E, belki yeni bir işe başlanılacak, iki sekiz aksıyla birlikte kazançlarla ilgili de aktif olmak, e, bu konuda bir girişimde bulunmak, işe başvurmak, e, varsa işimiz bunlarla ilgili alanlarda da e, olumlu iletişimler kurarak burada güçlü etkiler geleceğini gösteriyor bu haftadan itibaren. Diğer yandan Mars'tan da bahsetmiştik videonun giriş kısmında. E, Mars'ın çok etkin olduğunu, ne kadar e, güçlü çalıştığını, e, burada tabii ki Jüpiter'in etkisinin, Hades'in etkisinin de olduğunu dikkat etmemiz gerektiğinden de bahsetmiştik. Mars dört Kasım'a kadar beşinci evinizde olacak. Mars gücü, hırsı, tutkuyu, e, inadı, belki öfkeyi, siniri, savaşı ifade ediyor. Beşinci ev de sevgiyi, aşkı ifade eder. E, birinci çocuğumuzu ifade eder. İlk evladımızı ifade eder. Burada keyif, aşk, sevgi, duygusal olduğumuz, duygusal ilişki kurduğumuz partnerimizi ifade eder. Ee, sevdiğimiz kişileri ifade eder. O yüzden Mars burada gerginlikler, stres, kavga e, verebilir. Çok dikkatli olmalıyız. Gerginliklerden uzak kalmalıyız. Ama diğer yandan Mars'ın diğer yönüyle de enerjik ve aksiyon alma durumları da getirebilir. Yani çocuğumuzla ilgili bir konuda daha aktif de olabiliriz. Daha harekete geçebiliriz. Sevdiğimiz kişiyle ilgili pasif aşkımızı anlatamıyorsak, sevgimizi anlatamıyorsak bizi daha enerjik kılabilir. Daha hareketli bir e, üst seviyeye çıkarabilir. Sevgi e, belki ilişkiler flört durumundan belki evliliğe doğru giden bir yola götürebilir. Diğer yandan kazançlar, keyif ve hobilerimizi de ifade edebilir. Belki hobilerimizi kazanca çevirecek etkiler de yaşatabilir bu dönemde. Böyle olması Mars'ın olumlu çalışmasını sağlar. Olumsuz etkide gerginliklerden, stresten, kavgadan, gerginliklerden uzak durmaya çalışmalıyız dört Kasım'a kadar. İki transferle birlikte olumlu etkiler geleceğini düşünüyorum bu haftadan itibaren yaşamınıza ki inşallah da öyle olsun. Ee, yeni bir videoda yeni hafta görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.